Şimdi Şubat 2013 itibariyle büyük inşaat projesi başladı. Bir ay oldu başlayalı. Ancak her zaman her iyiliğin, hayrın yanında olanlar olduğu gibi karşısında olanlar da var. Geçmişte de böyledir. Hep iyiler olmuştur, kötüler olmuştur. Habil olmuştur, Kabil olmuştur. İbrahim olmuştur, Nemrud olmuştur. Böyle olmuştur. Önemli olan burada hangi safta olduğumuzdur. Şimdi bu büyük inşaat projesinin geçmiş serüvenini benden iyi biliyorsunuz. Neler yaşandığını burada. Şu anda şu caminin, şu inşaatın yapılmaması için bir platform kurulduğunu biliyorsunuz değil mi? Daha önceden. Bunların bir internet sitesi kurduğunu da biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Hiç internet sitesine girdiniz mi? Bu atib20 inşaat projesinin durdurulmasına yönelik kurulan özel site, web site. Girmedim, ben girdim. Ne fotoğraflar, ne videolar, ne yazılar. Yani onlar safını belirlemiş. Tamam, onlar normaldir. Engellemek istiyorlar, istediler geçmişte. De bizi asıl yaralayan burada namaz kıldığı halde şimdiden dedikoduya başlayanlar. Saflarınızı netleştirin arkadaş. Hangi saftasınız? İbrahim'in safındaysanız problem yok. Karıncanın safındaysanız problem yok. Ama karganın safındaysanız problem var. Neden çıktı bu şimdi hocam? Şimdi başladı, birkaç gündür, neredeyse bir haftadır bir faaliyet yok değil mi inşaat alanında? Aa durdu, ne oldu? İşte bak demedim ki bunlar başlamadan bitirdi. Efendim durdu, ne oldu? Dedikodu. Dedikodu konuşanlar da siz biziz, hepimiz ya, dinleyiz, içimizdekiler. Başladılar yaygara koparmaya hemencik. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanların düştüğü hal budur. Bilgi sahibi olmadan ötüp duruyorsunuz. Yani şimdi buraya dağ başına kulübe yapılmıyor arkadaşlar. Hemen paldır küldür akşamdan sabah. Yok böyle bir şey. Niye? Buranın hem büyük inşaat projesi devam edecek, ederken de bu caminin bütün faaliyetleri aynı anda devam edecek, ediyor. Camide namaz kılma devam ediyor. Kur'an kurslarımız devam ediyor. Efendim diğer kantindir vesaire onlar da devam ediyor. Onların devam ederken hem de inşaatın devam etmesi elbette aksamalar olacaktır. Belediye bizde mesela diyor ki kapatın diyor cami. Kapatın demek kolay. Bunu da yapabiliriz. Bir sene kapatabiliriz. Şu caminin bir sene kapatıldığını düşünün. Bir zillet olarak yeter mi yetmez mi? Öyle olsa ne olur? 3 günde yıkansın her tarafı. Hemen dikersin binayı. Kolay ama biz öyle yapmak istemiyoruz. Hem inşaat yürüyecek hem de caminin bütün faaliyetleri aynı anda devam edecek. Zor da olsa devam edecek değil mi? Zor olacak. Şimdi şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Şimdi mesela pazartesi günü şuradaki trafo, o trafo var ya, o trafonun geçmişini benden iyi biliyorsunuz. O trafo bizim değil.
Bizim yerimizde olduğu halde onun kaldırılma masrafı 50 bin lira oradan. Ona göre para verin şimdi. Başlayabilirsiniz. Kaldırılma masrafı daha şu anda bizden çıkacak. 50 bin lira oradan. Bu ödendi yani. İki, şimdi buraya bir köprü yapılacak. Başka yerden yol verme şansları yok. Vermiyorlar. Köprü artı elektrik, gaz, su, kanalizasyon, bütün bunlar toprağın altında. Bunlar düzene sokulacak. Ondan sonra inşaat başlayacak. Bunların masrafını kadar biliyor musunuz? Ekstradan masraf. 40 bin euro. Şimdi bütün bunları düşünerek konuşalım. Öyle ileri getirip konuşmak kolay. Niye durdu, ne oldu? Bir de herkesin, her inşaatın bir şey var, birimi var. Sen şunu yapacaksın, ben bunu yapacağım. Değil mi? Geldi, oradaki o direkler dikildi değil mi? Karşı binayı korumak için, güvenliği almak için. Onlar işini bitirdi, onların işi bitti. Dükkanı kapattılar. Şimdi yeni bir birim gelecek. Gaz, elektrik, su vesaire yer altındaki. Onları ne yapacaklar? Ondan sonra yani temel tamamen kazanıp inşaat temeli atana kadar böyle bir şeyler olacak. Ondan sonra kolay zaten. Değil mi? Bu süre içinde tekrar edelim. Bu tür dedikodulara özellikle camiye devam eden kardeşlerimizin itibar etmemesini istiyoruz. Toplamaya başlayalım, zaman geçmesin. Evet, başlayalım. <coughs> Dolayısıyla kardeşlerim, burada biz bir şeye karar vereceğiz. Bir şeye karar vereceğiz. Burada dedikoduya meal vermeyeceğiz. Her yerde Efendimiz zamanında da olmuştu. Dedikodu hemen ortalığı hemen de atlıyoruz, inanıyoruz yani. Sorup soruşturmadan konuşuyoruz. Evet, bu hususta bir iki şeyimiz daha var. Bunu anladık değil mi? Anlaşılmayan bir husus yok. Mesela kadınlarımız, Allah onlardan razı olsun. Şu kadınlarımız olmasa biz zor iş yürütürüz burada. Bakın size bir örnek vereyim. Dikkatli dinleyin. Buraya da geldi süre de. Efendim, mesela kadınlarımız daha önce burada cuma günleri lahmacun yapıyordu değil mi? Buranın faydasına olarak. Şimdi dediler ki 30 kadar kadın bir araya gelmiş. Madem biz bu camimize bu faydayı sağlayamıyoruz, lahmacun vesaire yapamıyoruz, bari bir gün düzenleyelim, ayda şu kadar parayı camiye verelim. Ve ayda her kadın onar 20'şer euro verecek. 20'şer. O 30 kadın ne yapıyor? 600. Otomatikman az verenlerden de olacak. Onlar 1000'i bulacak yani. Kadınlarımız ayda otomatik olarak her ay kadın başına 30 kişi 20'şer euro vererek düzenli olarak 600 euro camimize bu inşaata bağışlıyorlar. Başladılar buna yani.
Allah razı olsun. Bu inşaat başladıktan sonra kardeşlerimiz, mesela birisi geldi 950 euro getirdi. Birisi geldi 500 getirdi. Birisi geldi 400 getirdi. Birisi geldi 100 getirdi. Böylelikle eskiden damlıyordu. Şimdi biraz daha akmaya başladı. Değil mi? Daha da gür akacak inşallah. Bizim 15 günde camide para yardım toplamamızla beraber bu daha da olacak. Bir de şu gördüğünüz liste bayağı eskidi. 22 kişi saydım, ismi yazılı olduğu halde 22 kişi saydım, ismi yazılı olduğu halde oradan vermeye. Tamam mı? O kardeşlerimizin ismi orada var, benim söylememe gerek yok. Hasan hocamız da 15 gün önce anlatmıştı. Onlar da o boşlukları doldursun, 22 kişinin ismi gözüküyor orada. O boşlukları da dolduralım. Böylelikle bu hayır çorbamız daha iyi kaynasın ve pişsin inşallah diyoruz.